Sevgili dostlar, korona ile mücadele ettiğimiz şu günlerde moral ve motivasyona ihtiyacımız her zamankinden çok daha fazla. Son zamanlarda sosyal medyada bazı sanatçıların konserler düzenleyerek insanımıza moral verdiğini görüyorum. Çok güzel bir paylaşım bu. Böyle zamanlarda en güzel paylaşım, ümidimizi yükseltecek en güzel unsur müzik ve sanattır. Ben de sizlere bugün sözlerinin Cahit Sıtkı Tarancı'ya ait olduğu, bestesinin de Münir Nurettin Selçuk'a ait olduğu bir mahur şarkıyla seslenmek istiyorum. Birazcık moralinizin yükselmesine katkıda bulunursam ne mutlu bana. Şarkının sözleri şöyle. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu bahçe, bu kuş, bu nur. Ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu bahçe, bu kuş, bu nur ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden.